Selamün aleyküm ey kasaba halkı.
Selamünaleyküm. Selam. Hayırdır Hüseyin? Vallahi yüzünde güller açıyor sen. Ne o, müjdeli bir haber mi aldın?
Yok yok Musa emmi. Müjdeli haber almadım da size birer müjdeli haber getirdim. Tekrarlanacak olan muhtarlık seçiminde bugün aday oldum.
Hayırlı olsun Hüseyin emmi.
Bravo. Sağ olun öyle ama yani öyle kuru kuru bravoyla olmaz yalnız. Her birinizin tek tek oylarını bekliyorum. Allah izin verirse e böyle hep beraber bu seçimi alacağız inşallah.
Bu iş o kadar kolay değil.
Ne oluyor lan?
Bunda anlamayacak ne var Hüseyin emmi? O kadar kolay değil dedim. Çünkü muhtarlık seçimlerinde ben de adayım.
Hayda. Sen ne diyorsun Selami ya? Ha? Biz seninle konuştuk, anlaştık değil mi? Muhtarlığa ben aday olacaktım. Yani dost musun, düşman mısın? Açık konuş burada.
Ben tabii ki dostum Hüseyin emmi, dost olmaz mıyım ya? Kasabamızda yaşayan yediden yetmişe her vatandaşımızın dostuyum ben.
Evet.
Bu açıdan siz değerli hemşerilerimizin dostu olan bana, yani Selami Fersoy'a oylarınızı bekliyorum inşallah.
Yaşa be Selami.
Susun lan susun. Size de ne oluyorsa bir onu alkışlıyorsunuz, bir beni alkışlıyorsunuz. Allah Allah. Baba Selami, burada ben varken muhtarlık sana yakışmaz. Herkes yaşını bilsin. Burada ben varım, sırada benim.
Tamam Hüseyin emmi. Madem yaşına bu kadar güveniyorum, sen de ihtiyar azası olursun benim yanımda. Zaten bu yaşla olup olabileceğin maksimum bu.
Bana ihtiyar mı diyorsun lan sen? Asıl ihtiyar sensin. Derhal o adaylığını çekeceksin lan Selami, anladın mı beni?
Çekmeyeceğim.
Çek lan, çekeceksin lan.
Hadi çektin. Hadi ne öreceğim bakalım.
Nasıl çektin lan? Neyi çekiyorum?
Hadi ne öğrenebilirim merak ediyorum ben.
Ne öğreniyorsun? Ne demek ne öğreniyorsun? Lan ben seni var ya, çekeceğim dedim çekeceğim, bu kadar.
Ha. Çekmeyeceğim.
Çekeceksin.
Cümleten hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Siz kıymetli hemşerilerimin beş dakikasını alacağım.
Al.
Malumunuz önümüzde yaklaşan muhtarlık seçimleri var. Ben de Aydın Battal olarak bu seçimlerde adaylığımı koydum. Her birinizin oylarına talibim.
Aha buradayız.
Yok artık Aydın emmi ya. Bari sen yapma gözünü seveyim.
Niye yapmayayım kardeşim?
Ya ne demek niye yapamam kardeşim? Allah Allah. Sen şair adamsın. Şiirini yaz, rahatına bak.
Şairliğinle muhtarlığın ne alakası var kardeşim?
Hüseyin emmi de onu diyor zaten Aydın emmi ya. Aa, senin davarların yok muydu? Gidip onları gütsene. Ne diye bizim işimize çomak sokuyor?
Davar gütmeyle muhtarlığın ne alakası var kardeşim?
Ya ne demek ne alakası var kardeşim? Al davarlarını güt işte. Yani hatta al bu Selami'yi, onu da güt.
Bana ha?
Evet.
Duydunuz değerli halkım. Bana davar dedi.
Davar demedim, güt dedim.
Dedin.
Güt dedim ben sana, davarı güt dedim.
Doğru da.
Güt dedim sana.
Bana dedin, davar dedin.
Çok konuşma Selami. Adaylığını geri çekeceğim dedim o kadar. Beni daha fazla delirtme.
Aday olacağım. Çatlatan da patlatan da aday olacağım.
Adaylığımı çek.
Ne öğreneceğim? Hadi bakalım ne öğrenebileceğim?
Ben sana adaylığımı çekeceğim dediysem çekeceğim.
Olacağım. Çatlasan da patlasan da aday olacağım.
Ne olacak lan? Lan çok konuşma. Nasıl almayacak lan?
Aday olacağım. Çatlasan da patlasan da aday olacağım.
Nasıl almayacak? Ya alacağım dedim o adaylığını.
Hadi bakalım görelim.